Çene kisti şu anda diş hekimliği kliniklerine gelen birçok hastada rutin tedavilerin yapılması aşamasında radyolojik muayenesi sırasında birçok hastada tespit edilmektedir. Çene kistleri çene kemiği içerisinde birden farklı sebeple oluşabilmekte. Etrafında epitel bir kılıf yani yumuşak doku içerisinde sıvı birikmesiyle büyüyor. Çene kemiğinde bir erime meydana getiriyor ve büyüdükçe sebeplere, sonuçlara e, ulaşabiliyor. Kist denilince hastaların ilk aklına gelen e, büyük kötü bir hastalığa kapıldım. Aslında çene kistleri kanser değil ama hastaların karıştırdığı çene kistlerine ben kanser oldum düşüncesine girip panikle gelen hastalarımız oluyor. Ve bunların tedavisi e, tabii büyüklüğüne göre, bulunduğu yere göre değişiklik gösterebiliyor. Yani e, komplikasyonu olup olmaması ancak büyüklüğüyle alakalı bir şey. Ve bunların tedavisi kolay bir şekilde yapılmakta. Tabii ki cerrahi bir işlemle yapılmakta. Ve sonrasında çenesi eğer çok büyük kistlerse gerekirse kemik desteği yapılarak o, o, o bölgenin güzelce tedavisi yapılıyor. Tedavi yapıldıktan sonra hastamızın eksik olan dişleri yeniden tamamlanabiliyor. Yani çene kistlerinde aslında hastaların e, çok büyük korkuya kapılmaması gerekir ama tedavisi edilmek zorunda.